Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyoruz. Bugün sizlerle birlikte iki tane sevincimi sizlerle paylaşacağım. Bir sevinç pardon. Öncelikle sevincimi sizlere şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi önümüze kanalımız geldi. Şöyle iyice aşağıya gidiyoruz. Arkadaşlar şu videoya bakın. Huawei Y6 2019 telefonumun tanıtmıştım. Ekstradan da arkadaşlar şey yapmıştım. Arkadaşlar şöyle Kian Sprite diye biri bana bende de bu telefondan var ama çöp yazdı. Bu arada arkadaşlar köşeye bakın, like tuşunun üstüne 380 görüntülenme almış. 380 görüntülenme. Bu bugün olmuş. Yani ilk gördüm, kafayı yedim. Delirdim arkadaşlar. Yani 380 görüntülenme demek ne demek? Yani bizim için çok büyük bir şey. Şimdi demiş ki Kane Style. Bende de bu telefondan var. Çok kasıyor yazmış. Çöp. Çok kasıyor. Arkadaşlar bakın size ne diyeceğim. Şimdi bakın. Arkadaşlar bu 9 like almış. 380 görüntülenme almış. Yani çok iyi bence. Ben Kind Sprite mi Slide mi? Kind Slide'a da buradan söylüyorum. Ne yapmanı öneririm. Bataryanı çok yorma. Saçma uygulama varsa kesinlikle temizle. Zaten bu videoda sana söyleyeceğim o uygulama sayesinde efsane olacak o telefonun. Sana söyleyeyim. Yani benim telefonumda tek seferde 12 GB temizledi. Artık ne bileyim seninkinde kaç GB temizler. Ve Şahir Hayat Ahmedon kasma nasıl çözebilirim? Bende de bu telefon yazmış. Şimdi hemen şöyle YouTube'dan çıkarak sizlere kasma sorununuzu çözebileceğiniz uygulamalar tanıtacağım. Temizliğe girdim ben buradan. Arkadaşlar Akü Doktor'una kesinlikle yükleyin. Akü Doktor'unu kesin yükleyin. Bu o kadar iyi bir uygulama ki yani gerçekten çıldıracaksınız. Şimdi bakın gördüğünüz gibi önümüze böyle bir ekran karşılıyor. Böyle bir ekran karşıladığında ne diyor? Şimdi düzenle diyor. Şimdi düzenle dediğimiz zaman mesela şu anda pilimizi optimize ediyor. Pilimizi boşa harcayan uygulamaları daha da az harcaması için azaltıyor gibi diyebilirim. Çok iyi. Herkese tavsiye ederim. Şimdi aşağı geldiğimizde hafıza %74 diyor. Daha da aşağı geldiğimiz temizlik, pil tasarrufu vesaire vesaire. Bu ne?
Ondan sonra soğutma. İsterseniz soğutabilirsiniz. Aşağı bizde pilimizin durumunu söylüyor. Gördüğünüz gibi sıcaklık şu kadar, voltaj şu kadar, kapasite şu kadar. Ve bizi ilgilendiren konu, ha, pardon, buraymış bizi ilgilendiren. Çöp temizle dediğimiz zaman o kadar uygulama, bakın şu anda 200, bakın 1 GB rahat temizliyor. Yani tabletimin GB 8 olduğu için zaten çok bir şey olmuyor. Telefon 32. Bu çok, bakın şu anda 1 GB yer temizleniyor. Yani çok ciddi bir uygulama bana göre. Bu uygulamayı yapanların ellerine sağlık. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Çok feci derecede iyi olmuş. Ben bunu herkese tavsiye ediyorum. Yani yapabileceğiniz en iyi uygulama diyorum. Her konuda reklam. Bir git. Bakın bunu yaptıktan sonra ya pilinizi sürekli bana göre girin. Buradan sonra da Capture It var bir tane. Herkes onu genellikle öneriyor. Ama bana göre o uygulama pek bir şey yaramıyor. Mesela ben bu uygulamayı tanımadan önce bir oyun indirmeye kalkıştım. O oyunun hafızası yüksek olduğu için, oh reklam. Oyunun hafızası yüksek olduğu için ben tavsiye etmedim. Yani bu uygulamayı beğenmedim. Dediğim gibi çok clicks de olabilir. Özellikle Clinch Booster Game aktifleştiriyor. Nasıl mı? Şöyle Game Booster'a giriyorsunuz. Bakın önünüze ilk bu reklam geliyor. Bir dakika, hemen reklamımız gitsin. Heh. Bakın aşağı direkt şöyle aşağı mesela oyun iyileştirme dediğinde oyun iyileştirmeye tıklayarak bakın Game Booster aktifleştirildi ve artık telefonunuz, tablette şu Game Booster yazan uygulamayı artık siz de girip mesela buradan benim kasam bir uygulama varsa mesela Brawl Stars'a girip Brawl Stars'ı temizleyerek bakın hem Brawl'ı temizliyor böyle iyice ben bir 10 saniye boyunca. Ondan sonra da işte artık ne oynuyorsanız tıklıyorsunuz ve oynamaya başlıyorsunuz. Dediğim gibi bu videoma da like atarsanız, kanalıma da abone olursanız sizleri gerçekten çok seviyorum. Bunu asla unutmayın. Büyüyebilecek bir kanal olabiliriz. Arkadaşlar dediğim gibi bu arada arkadaşlar bakın böyle bilgi videoları istiyorsanız like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aki Doktorunu kesinlikle kesinlikle yükleyin. Ve sizlere son bir bilgi vereyim. Master Craft'ı herkes genellikle ay benim Mastercraft efsane bir yani bir Minecraft. Buradan play'e tıklayıp burada mesela şunu bir siliyorum. Buradan geliyorsunuz Network'e. Agility ve gördüğünüz gibi S'de 3 tane H, H ve H yazıyorsunuz. Tamam mı? Buraya da ben köy yazacağım. Köy 3, istediğinizi yazın. Köy ben 8 yazdım. Bir düz alanda açmayı deneyelim. Bakalım düz alanda olacak mı? Gördüğünüz gibi düz alanda açılmadı. Ne açılmadığını söyleyeceğim birazdan. Şimdi bakın geldiniz köy 8'i ben buradan sildim. Yeni bir tane. Bakın kesinlikle flat'a basmıyorsunuz. Set'e 3 tane H yazıyorsunuz. Work'a istediğinizi yazabilirsiniz name'ye. Ben koy 8 yaptım. Ve Survivor veya istediğiniz o size kalmış. Ve ben başlattım. Hazırsanız ve önümüze köyümüz geliyor arkadaşlar. Her bu şey yazdığınızda her zaman burada doğuyorsunuz. Uçuyorsunuz. Gördüğünüz gibi köy işi, şöyle bir köye sahip olabilirsiniz. Bu şifreyi bence çok kişi kullanmalı. Yani eğer yapmak istemiyorsanız, kendinizi yani yapma durumunda bulunmuyorsanız yapmanızı öneririm. Gördüğünüz gibi yani şifre sayesinde köye sahip olabilirsiniz. Bu üç bilgiyi sizlere söyleyeyim. Bu arada bakın Aki Doktor'unu kesin indirin. Çok iyi bir uygulama. Sizlere büyük faydası oluyor. Başka şifreler istiyorsanız like atmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Eğer bakın bu video 5 like geçerse çok güzel efsane videolar gelecek. Böyle bilgi videoları istiyorsanız. Evet arkadaşlar, videomuzu sonlandırmak üzere. Oyunumuzdan da şöyle çıkalım. Evet arkadaşlar. Gangstar Vegas çekilmemi benden istedi arkadaşlar. Ben de Gangstar Vegas biraz fazla şey olduğu için yani 2 GB falan artık oyun yükseliyor. Ben de Gangster'ın yani yine Gangstar Vegas galiba yapmıştı. Yaptığı Gangstar Vegas'ın yaptığı bir oyun yani dur bir dakika, pardon yanlış yazdım, bu ne? Gangstar Vegas işte Gangster falan. Gördüğünüz gibi Gangstar Vegas 2 GB'a yükseldi. Gameloft yapmış bu oyunu. Gördüğünüz gibi ben de Gangster Neft Orls Open World indirdim. Yani Gangster Vegas'ın aynısının yani biraz daha Gangster Vegas'ın grafikleri ne bileyim bir garip.
Arkadaşlar, dediğim gibi bu da çok iyi bir oyun. Yani sizlere öneririm. Ama bayağı yani şey. Arkadaşlar, eğer bir dahaki videonun gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer bu video 5 like geçerse yeni bir seri geliyor. Brawl Stars istiyorsanız yorumlara yazın. Hangi oyunu istiyorsunuz? Eğer Gangster Nev, yani şurada gözüken istiyorsanız onu söyleyin ve ben de onun çekimine başlayayım. İsterseniz seri halinde, isterseniz gerçek bir şekilde çekeyim. Hadi like ha abanın. Durdurun ve abanın. Görüşmek üzere. Bay bay.